Tamam, Kimpur öyleyse.
Şimdi endeksin gazabından hepsi etkilenmiş durumda. Yani burada da endeksle beraber ciddi bir düşüş var.
Hı hı.
E, ve bu düşüş sürecinde e, hani gelinen yerlerde kritik, e, aşağıda e, yetmiş üç lira civarında güçlü bir destek var.
Hı hı.
Yani e, bu destek kırılırsa stop olmak kaydıyla bugün e, burada da bir risk alımı belki değerlendirilebilir.
Hı hı.
Bugün o gün ya bu destekler kırılacak, şelale formasyonu işte o yetmiş dört bine doğru hızlı bir geri çekilme göreceğiz endekste ve birçok hissede, ya da bugün o tepki gelecek.
Hı hı.
E, bugün bence kritik bir gün olacak. Ben tepki günü olabilir diye düşünüyorum açıkçası.
Ee, Barış Bey sormuş, demiş ki altın ve hisse senedi fonları ile ilgili ne düşünür Üzeyir Bey demiş.
E, şimdi aslında e, ikisi için de pozitifim. Altın tarafı da hisse senedi fonu içinde.
Hı hı.
Eğer profesyonel bir e, hisse yatırımcısı değilseniz, yani al sat günlük trade et vesaire değil alıp biriktireceğim diyorsanız, yani Tefas'tan başarılı hisse fonlarını seçip e, sizin yerinize bir profesyonelin onu yönetmesini beklemek bence daha doğru.
Hı hı.
Endeks üzerinde getiri sağlayan, istikrarlı getirisi olan fonlar burada tercih edilebilir.
Hı hı.
E, bu birincisi. Altın fonları sonuçta altına endeksli. Altın nereye giderse o da oraya gidiyor geliyor.
Evet.
E, yani o da alternatif olarak değerlendirilebilir ama özellikle şunu söyleyeyim.
Peki.
Ons bazında altına yatırım yapacaksanız e, böyle Amerikan piyasalarında, yani yurt dışı piyasalarda çok güzel E T F'ler var. Yani altını birebir kopyalayan. Bizdeki gibi işte e, piyasa fiyatı farklı, ons fiyatı farklı, o fiyatı farklı, bu fiyatı farklı şey görmüyorsunuz.
Hı hı.
Yani e, bence orası da tercih edilebilir.